Denizli'de faaliyet gösteren bir fidancılık şirketi İspanya'ya 13.600 ceviz fidanı ihraç etti. Bunun Denizli'den bir Avrupa Birliği ülkesine yapılan ilk fidan ihracatı olduğu bildirildi.
Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği ülkelerine tekstilden mermere birçok ürün ihraç eden DENİZLİ buna ceviz fidanını da ekledi. Daha önce Ukrayna'ya ceviz fidanı ihraç eden ve Denizli'de faaliyet gösteren fidancılık şirketi bu defa rotasını İspanya'ya çevirdi. Fidancılık İşletme Müdürü Kamil Okyaz, Avrupa Birliği ülkesine ceviz fidanı ihracatını yapmanın gururunu yaşadıklarını belirtti.
Olsa Ukrayna'ya göndermiştik ama önemli olan Avrupa Birliği kriterlerinde fidan üretip yetiştirmek. İspanya'nın kriterleri bize, bizim üretim şeklimiz İspanya'nın istediği tüm vasıflara haiz olduğu için 2 yıldan bu yana gelip işletmemizi gezdiler, baktılar. Üretim tekniklerini, uyguladığımız yöntemleri, ortamın temizliğini, kullanılan ilaç ve gübreleri. Dediler ki bize uygun, bizim kriterlere uygun olduğu için sizinle fidan bağlantısı yapmak istiyoruz dediler. Bu sene Avrupa Birliği ülkelerine işte 13.500 tane bugünkü nakliye ile göndereceğiz kısmet olursa. Bu bizim için bir gurur. Diğer ülkelerdeki kriterler yurt içindeki nakliye gibi oluyor ama Avrupa Birliği'ne girmek biraz zor bu şartlarda.
Deniz'den ilk mi bu?
Evet, denizden ilk defa ceviz fidanı ihraç ediyoruz. Denizde diğer işte mermerin, tekstilin yanında ilerideki yıllarda belki söz sahibi olacak ama şimdilik bu olay henüz okyanusta damla gibi.
Bir de ceviz yetiştirmesi zor tabii. Bu da
Evet, ceviz diğer fidanların üretiminden ceviz fidanı üretimi daha zor. Nedenini gelince aşı tutma olanı orayı biraz daha düşüktür. Her fidancıda tüm meyve fidanları olmasına rağmen ceviz fidanı biraz zor bulunur. Randıman düşük olduğu için biz bu kaliteyi yıllardır tecrübe, birikim, işçilerimizi devamlı aynı kişilerle çalışarak belli bir çıtaya kadar yükselttik.
Peki bu ihracat ilk olacak Avrupa Birliği'ne.
Evet.
Bundan sonraki ülkelerde, başka ülkelere.
Bundan sonraki ülkelerde evet sırada Gürcistan var, Ukrayna var, Lübnan var. Onu da bu sene göndereceğiz. Hatta önümüzdeki hafta içinde onların da ürünlerini hazırladık. Orayı da göndereceğiz.
DENİZLİ İl Gıda Tarım ve Hayvancılık Müdürü Sezgin Kutlu, Avrupa Birliği ülkelerine fidan satmanın prestij açısından önemli olduğunu söyledi.
Bugün ilk defa DENİZLİ ilimizden Avrupa Birliği ülkelerinden İspanya'ya ceviz fidanı ihracatı gerçekleştiriyoruz. Son yıllarda bakanlığımızın verdiği desteklerle meyvecilik sektörü gelişti. Buna bağlı olarak da fidan sektörü gelişti. İlimizde de 13 adet fidancımız var. Bunlar yıllık yaklaşık 2,5 milyon civarında fidan üretiyor. Tabii Avrupa Birliği'ne fidan satmak bizim için prestij açısından çok önemli. Bu bizim yetiştirdiğimiz fidanların ne kadar adına doğru, sağlıklı ve güvenli olduğunun da bir ispatıdır. Hem de tarımdan elde edilen gelirin rakam olarak katma değerinin yüksekliği bu tür ürünlerle ortaya çıkıyor. Önümüzdeki yıllarda Avrupa Birliği'ne olan ihracatımızı hedefimiz daha da yükseltmek. Yaklaşık üretimimizin yarısını Avrupa Birliği'ne ihraç etmek gibi bir hedefimiz var.